Hayaller kurardık gelecek için. Hani ölümsüzdü? Hani ölümsüz?
Sanırım işte akşam.
Ne okumuş acaba? Onu bilmiyoruz. Chicago'da okumuş.
Bu araç Pontiac'ın Grand Le Mans modeli. yetmiş beş model, bin dokuz yüz yetmiş beşte alınmış. İlk sahibinden ilk plaka, ilk ruhsatlarına kadar durmakta. Tamamen fabrikasyon bir araç olup, yani sekiz otomatik bir araç. Fabrikadan çıktığı gibi sadece yüzeysel dışında bir boya var. Onun harici her şey fabrikadan çıktığı gibi. Bu Konya milletvekili, eski bir milletvekilimizin arabası. Bu yetmiş beş yılında Chicago'dan mezun olduğu zaman alıyor bu arabayı. O zaman alıp Türkiye'ye getiriyor. Türkiye'de kendisi bir müddet bindikten sonra zaten milletvekilinde bir olaylar oluyor, vefat ediyor. Daha sonrasında bunu garaja çekiyorlar, bu şekilde muhafaza ediyorlar. Ondan sonra da biz bu tür araçlara merakımız olduğu için tabii araştırırken araştırırken böyle bir araç olduğunu öğreniyoruz. İşte gidip bakıp garajından çıkartıyoruz bu aracı. Bu şekilde de bize geçiyor bu araç. Ali Saim Kaymak'ın çocukları galiba. Ya bu bizimkisi bir işte atadan, babadan, o tutkudan geliyor, onlardan geliyor. Babamda da hala dedesinin bindiği araç durur mesela. Biz de onlardan kaptığımız kadarıyla böyle araçları mümkün olduğunca alıp muhafaza edip işte vitrinimizde sergileyip ilgileniyoruz.
Bu araçlar trafiğe çıktığında insanlar bu aracı gördüğünde nasıl tepkiler veriyor? Bunlardan bahseder misin trafikte?
İnsanlar geçmişe dönüyor. Yani yüzlerinde büyük bir tebessüm oluyor. İşte güzel tepkiler veriyorlar. Araç hakkında bayağı övgü alıyoruz. Yani seviniyorlar. O zamanları hayal ediyorlar. Önceden olduğu zamanlara gidiyorlar. Bir nevi geçmişe götürüyoruz insanları gördükleri zaman.
Peki abi,
Yani bunları mümkün olduğunca dışarı çıkartmamaya çalışıyoruz. Çünkü zaten klasik araba olduğu için dışarıdaki etkilerden etkilenmemesi için olduğunca fabrika çıkışı muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yani şu an bu aracı satılığa koyduk. Ee, bunun daha iyisi ve yenisini <laughs> aldık. O yüzden bundan biraz üzülerek de olsa vazgeçeceğiz. Şu an ilanlarımızda var, evet. Ee, bu ilk aldığım alan milletvekilimizin adına olan ruhsatnamesi, ilk ruhsatnamesi. Yani bu zamana kadar bu ilk sigorta kağıdı. Bu zamana kadar hep muhafaza edilmiş. Yani titizlikle bir tabiri caizse bir evlat sevgisi gösterilmiş. Bütün evraklar falan burada mevcut. Bunlar garanti kağıtları, bakım kağıtları, kullanım kılavuzları. Hepsi şu anda elimizde mevcut. Hepsini muhafaza etmişler. Yani biz araştırdık, yurt dışında dahi bu orijinallikte bir Pontiac yok. Yani bu modelin bu özelliği yok. Biz de aynı şekilde muhafaza ettik bugüne kadar. Kilometresi yetmiş beş binde şu anda orijinal kilometre olarak. Zaten dediğim gibi ilk sahibi vefatından sonra daha fazla binen olmamış. Direkt garaja çekip kapalı bir alanda muhafaza etmişler. İlk aldığımızda araç bayağı e, garajda tozlanmış, kirlenmiş. Yani kayıp bir hazineydi. Biz de bulduk, çıkarttık ve bugünkü halinde getirdik. Şu an çalışır, yürür vaziyette. Muayenesi, işte e, yürürü, her şeyi sağlam. Ayda bir de hava güzel olursa öyle bir tur atıyoruz. Bu şekilde yani.
peki abi e, e, araca e, yoğun bir talep var mı yani? Aracı isteyenler, bedelini ödeyip almak isteyenler var mı? Neye göre vereceksiniz abi?
Yani daha, daha önce satılığa çıkartmadığımız için tabii görenler fiyat olarak soruyorlardı, satılık mı değil mi diye bir talep vardı. Ama tabii biz satmıyorduk o zamanlar. Şu an için daha yeni satılığa çıkartıyoruz. Ee, yine aynı talep olur diye düşünüyorum. Çünkü bu araçlar dediğim gibi emsalsiz olduğu için Türkiye'de de birçok insanın klasik tutkusu vardır eminim ki. Tabii bizim de burada klasikçiler grubu olarak Sivas'ta e, klasik çevremiz de var. Hani zaten satılığa koyduktan sonra birkaç gün içinde el değiştirebiliyor.
Peki abi,
Gereken ilgi, şefkati, özeni gösterebilecek birisi olması bizim tercihimiz tabii satarken. Yani şu an sekiz yüz altmış beş bin lira olarak düşünüyoruz. Ama tabii ileride ne olur bilemiyorum.
piyasaya göre kaç lira?
Evet, evet, piyasaya göre yine fiyatlar da oynama olabilir.
Tamam, ne yapabiliriz yani? Yani bu arkadaşın yaptığı bir hata, kendi bilir ya. Milletten anlamıyorum yani. Ona da Söyleyeceğim.